Herkese merhaba arkadaşlar. Nefis Mutfak Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle portakallı kurabiye yapacağız. Bu kurabiye çayımızın yanına oldukça çok yakışacak. Kurabiye canınız çektiğinde pastaneden almak yerine evinizde pratik bir bu malzemeyle böyle bir kurabiye yapabilirsiniz. Öncelikle malzemelerimizi sayalım. 1 adet rendelenmiş portakal rendesi, 2 adet yumurta, yarım su bardağı toz şeker, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağından biraz eksik portakal suyu, 1 adet kabartma tozu, 1 adet şekerli vanilya, 3,5 su bardağı ise un. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzun yapılışına geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi 2 adet yumurtamızı yoğurma kabımıza alıyoruz ve şekerimizi üstüne ilave edip karıştırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şekerimizi ve yumurtamızı çırptıktan sonra sıvı yağımızı ekliyoruz. Üzerine portakal suyumuzu ekliyoruz. Ve bunları biraz karıştırdıktan sonra rendelenmiş olan portakal kabuğumuzu boşaltıyoruz. Bunları iyice karıştırdıktan sonra vanilyamızı ve kabartma tozumuzu ilave ediyoruz. Ve daha sonra yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Evet, hamurumuz oldukça katılaştı arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave ederek iyice elde etmemiz gereken hamur kıvamını elde edeceğiz yoğurarak. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çırpıcıyla daha fazla karışmıyor. Şimdi elimle yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha un ilave ettim. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet yumuşak. Ve unumuzu tekrar ekledim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğuruyoruz. Benim hamurum biraz daha yumuşak olduğu için ben biraz daha un ilave ettim. Siz de ona göre ununuzu un farkına göre yumuşak olun, istediğiniz kıvamı elde edinceye kadar un ekleyebilirsiniz. Hamurumuzu iyice yoğurduktan sonra yapılışına geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hamurumuz ununu iyice karıştırdım. Ve şimdi yapılışına geçiyoruz arkadaşlar. 160 derece ısınmış fırınımızda yaklaşık 15-20 dakika pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir parça alarak avucumuzun içinde şekillendiriyoruz ve bu şekilde yaparak devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde yaparak tepsimizi hamurumuz bitinceye kadar yapıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi 160 derece ısınmış ve daha önce ısıtılmış fırınımızda 15-20 dakika pişirdikten sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimizi bu şekilde şekillendirdik. Benim yapmış olduğum hamurdan yaklaşık 46 tane kurabiye çıktı. Şimdi ısıtılmış fırınımızda pişmeye gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz pişti. Servise hazır. Pişerken de evinizi mis gibi portakal kokusu sardı. Şimdi kurabiyelerimizi tabağımıza alıp pudra şekeriyle tatlandıracağız. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz bu şekilde pişti. Hem altı hem üstü bu şekilde kızardı ve şimdi pudra şekeriyle tatlandıracağız. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Denemek isteyenlere afiyet olsun.